Endermite. Endermite'lar pembe bir gümüş balığı şeklinde görünüyordu eskiden. Bunun pembe hali. Ama daha sonra şu anki haline çevrildi güncelleme ile beraber. Katil tavşan. Katil tavşan dokusu çok kez değişmiştir. İlk önce böyle yayınlanmıştı. Sonra ise daha kanlı ve daha korkunç bir hal almıştı. Çok şiddetli gözüküyordu. Ve son hali şimdiki hali. Üzerinde kan olmayan biraz daha normal görünüşlü bir tavşan. Balçık. Slime'lara geçelim. Minecraft'ın alfa sürümünde eklendi. Dört boyutu vardı. Küçücük, küçük, büyük ve devasa olarak. Gözleri çok daha korkunçtu. Geceleri görmek daha kolaydı. Bugünkü hali de bu. Tipe gel. Domuz. <clears throat> Bu değil. Bu ne lan, yanlış oldu. <laughs> Domuzlar eskiden iki gözleri de birbirine yakın ve biraz şapşalca gözüküyorlardı. Şimdiki hali daha normal tabi. İnek. İneklerin eskiden siyah ve beyaz noktaları vardı. Ayrıca boynuzları yoktu. Daha sonra bugünkü haline çevrildi. Kahverengi ve beyaz noktalı, ayrıca boynuzları olan. Gökyüzü boyutunu Minecraft için tasarlamıştı. Boyuta hayal dünyası lakabı takmıştı. Bir nevi rüya gibi. Rüyayı da yatakta uyurken görüyoruz tabi. Yo, ben ofiste görüyorum. İstediğiniz odun ve yün kombinasyonuyla yatak yapabilirsiniz. Şu anda altı tip
At kafası geldi yine, kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben, ben.
At kafası.